Hazreti Musa ala nebiyina ve aleyhisselam Cenab-ı Allah'la mükaleme ettiği zaman Hazreti Musa aleyhisselama Kelimullah diyor. Cenab-ı Allah onunla konuştuğu peygamberdir Musa aleyhisselam. Cenab-ı Allah'la konuştuğu bir konuşmasında şöyle bir konuşma geçiyor aralarında. Cenab-ı Allah'a münacat ediyor. İlahi hel ekremte ahaden misle ma ekremteni. Bana ikram ettiğin gibi acaba başka bir kuluna da ikram ettin mi? Haythu ben seninle konuşmak şerefine nail oldum. Yani bu seninle konuşma şerefine nail oluşumu başka bir kulunda da gerçekleştirdin mi ya Rabbi? Böyle bir lütuf başkasında bulundun mu? Allahu Teala, Allah Azze ve Celle buyurdu ki ya Musa inne li abden ahracahum fi ahiriz zaman. Ben ahir zamanda, kıyamete yakın zamanda, işte bizlerden bahsediyor Cenab-ı Allah. Öyle bir kul çıkaracağım ki, öyle bir kul yaratacağım ki feekrimuhum bi şehri Ramazan, onlara Ramazan ayını ikram edeceğim. Ahir zaman Peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve onun ümmeti. Onun ümmetinin de zaten biz ahirin ahiriz yani. Son kısımlarında gelenleriz. Kıyamet bunun burasında ne kaldı ki? Bütün alametler ortaya çıkmış, küçük alametler. Büyük alametlere sıra gelmiş. Ha, onlara Ramazan ayı diye bir ay ikram edeceğim. Ve ana ekunu akraba ileyhim minke. Ben onları senden daha kendime yakın etmişim. Onlar bana senden daha yakındırlar. Niye? Fe inni kellemtuke, ben seninle konuştum. Ve beyni ve beyneke seb'une elfe hicab. Benimle senin aranda yetmiş bin hicap var. Yani Cenab-ı Allah'la hemen yüze yüz birebir konuşmuyor. Aramızda yetmiş bin perde olduğu halde ben seninle konuşuyorum. Sen kendine çok büyük bir ikram verilmiş zannediyorsun ama aramızda yetmiş bin perde var. Onun ardından daha biz birbirimizle konuşuyoruz. فَاِذَا صَامَتْ اُمَّةَ مُحَمَّدٍ, Ümmeti Muhammed oruç tuttuğu zaman وَبِيَضَّتْ شَفَاهَهُمْ, onların dudakları beyazlaşır. Yani dudaklar kuruyor, oruçlu adam su içmediği için dudaklar ne oluyor? Kırmızılıktan artık beyaza dönüşüyor. وَاصْفَرَّتْ أَلْوَانَهُمْ, ve onların renkleri sararıyor artık. Kanları çekiliyor. اَرْفَعُ تِلْكَ الْحُجَبُ وَقْتَ الْاِفْتَارِ. İftar vaktinde onlardan perdelerin hepsini kaldırırım. Seninle benim aramda yetmiş bin perde var. Onlarda o perde de yok diyor Cenab-ı Allah. Oruç tutanların, oruç tutanlar için iftar zamanı vakti geldiği zaman ben o yetmiş bin perdeyi kaldırırım. Ne demek?
Buradan şeyi iyi çakmak lazım. Demek ki Cenab-ı Allah'la bizim aramızda perde olmadığına göre Cenab-ı Allah'a ne dua etsek duamızı kabul edecek. Cenab-ı Allah'tan ne istesek verecek. İftar vakti. Dolayısıyla orucumuzu açmadan önce, iftardan önce önce bir dua edelim. Hem Allah'a hamd edelim, hem şükredelim. Vermiş olduğu nimetlere karşı bizi bu oruç tutma şerefine nail edip akşama kadar bunu başardığımıza dair Allah'a hamd etmemiz lazım. Bize bu sofrayı, nimetleri sunduğu için hamd etmemiz lazım. Ve ona arzularımızı, isteklerimizi sunmamız lazım. Arada madem perde yok, Allah'la birebir görüşüyoruz. Hazreti Musa Aleyhisselam'dan daha yakın olmuşuz Cenab-ı Allah'la. Gözümüz görmüyor ama Allah böyle diyor. Böyle olacak. O yüzden isteklerimizi iletelim Cenab-ı Allah'a. Ya Musa diyor, Tuba limen atişe kebidehu. O ciğerleri, kara ciğerleri susayan kişilere ne mutlu. Ve ca'un batnahu fi Ramazan. Ramazan'da işte ciğerleri susayan ve karnı ağrıyan, oruçtan dolayı ciğerinde su kalmamış, karın ağrısı artık onda peyda olmuş, başlamış. Bu gibi kişilere ne mutlu, müjdeler olsun onlara diyor. فَلَا اَجْزَاهُمْ دُونَ لِقَائِي. Onların mükafatları ancak bana kavuşmakladır. Onların ecrini, mükafatını, karşılığını bana kavuştukları zaman vereceğim. Onlar bana ulaşacaklardır. Çok büyük bir mükafattır.